Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün zeytine bilimsel şekilde yaklaşacağız. Bilimsel bir salamura tarifi vereceğim size. Gördüğünüz gibi zeytinimiz tavşan yüreği. Çok güzel zeytin. Çok tercih edilen, ülkemizde yaygın olan bir zeytin çeşidi. İrisini bulmaya özen gösterdim. Gayet iri zeytinler. Burada da kaplarımız mevcut. Plastik 10 litrelik kabımız var. Burada yine cam bir kavanozumuz var. İri tuzumuz, salamura tuzu ve biraz daha incesi, kırık. Yani bu tuzları göstermemin sebebi ikisini de kullanabilirsiniz ama ben şu tuzu tavsiye ederim. Buna da baktığınız zaman sofrada öğütme tuzu, hiçbir koruyucu katkı maddesi yoktur diyor. Sodyum klorür. Yani bundan da kullanabilirsiniz ama bu biraz daha pahalı olabilir. Sofrada öğütme çünkü. Hani değirmenlerin içine konanlardan. Bundan da koyabilirsiniz. Zeytine neden bilimsel yaklaşacağız? Çünkü burada önemli olan tuz ayarı. Yani birçok tarif var tabii. Birçok yöreye göre değişiyor. Ancak biz kendi tarifimizi vereceğiz. Bu arada vereceğim size bu bilimsel tarif Zeytinci Hamit'in tarifidir. Hamit amcaya da buradan selam olsun. O yüzden bundan sonra eminim ki bu bilimsel tarife göre yapacaksınız. Şimdi zeytinin bazı aşamaları var. Bu aşamaları ilki zeytinin çizilmesi. Zeytin çizildikten sonra kaplara yerleştirilmesi, suyunun ve tuzunun konarak belli bir süre acılığını gidene kadar suyunun değiştirilmesi. Bazı tariflerde görüyorum tuz koymuyorlar. Ancak zeytininizin içinde bir tane ya da birkaç tane kendini salmış, çürümüş bir zeytin varsa ve siz bu ilk su değiştirme aşamasında tuz koymuyorsanız bütün zeytini sümüksü hale getiriyor ve zeytinim olmadı diye bunu atıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden az da olsa miktarını ben zaten vereceğim size.
Az da olsa mutlaka zeytin acısını salarken tuzu atmanızı öneriyorum. Bazı püf noktalar da var. Bunlara da değineceğim. Bunlara değinmeden önce tuzu oranını ayarladığımız cihazımızı göstereceğim. Cihaz demeyelim, daha çok bir şey diyelim, böyle bir alet diyelim. Bome hidrometresi. Bunu her yerden bulabilirsiniz arkadaşlar. İnternetten de bulabilirsiniz. Tuzumuzun derecesini diyeyim size. Tuzumuzun derecesini göstereceğiz. Ayarladıktan sonra tabii bu en son aşaması. Aşama aşama göstereceğim. Ancak öncelikle şu kaplarımızdan biraz bahsetmek istiyorum size. Ben zeytinlerimi tamamen cam kavanozlarda saklıyorum ve onlara kuruyorum. Çünkü plastik sonuçta hani yani sağlık açısından cam tercih etmekte fayda var. Ama tabii kullanım kolaylığı, kaldırıp indirmesi, bir yere çarptığınız zaman kırılmaması, taşıması gibi konularda da plastik gerçekten avantajlı. Ben tabii örneği size plastik üzerinden vereceğim. Hem de ucuzdur. Önce bunu yıkayacağız. Daha sonra da çizme işlemine geçeceğiz ve size orada yine püf noktalarla buluşturacağım. Limon tuzumuzu da unutmayalım. Yani sitrik asit mutlaka koymamız gerekiyor zeytinin içine. Çok az da olsa bunun miktarı var. Bunun miktarını ayarlayamadığı için çoğu kişi zeytin çok tuzlu veya limonlu veya böyle değişik bir tadı oluyor. Onun da kararına koyduğunuz zaman muhteşem zeytinler kurabileceksiniz arkadaşlar. Kabımızı yıkadık. 10 litrelik bu kap bu arada. İçine biraz su koyduk. Bu çok önemli. Zeytini çizdikten sonra direkt kaba attığımız zaman zedeleniyor ve diğer zeytinleri de bozuyor. Bu yüzden mutlaka kabın içine atarken örnek şu ses gelmeyecek arkadaşlar. O yüzden biraz daha su dolduruyorum. Tak diye ses gelmedi. Yani böyle güm diye ses geliyor normalde attığınız zaman. Şu an gelmedi. Hatta birazcık şöyle gelmesinde de hiçbir sakınca yok. Yani direkt susuz atarsanız bu zeytinler zedelenecek arkadaşlar. Şimdi zeytinin çizilmesine geçelim. Burada da çok önemli bazı püf noktalar söz konusu. Şimdi zeytine çiziyi attınız.
Şöyle görürsünüz zaten. Ya da iki tane attınız. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Ortaya bir şöyle çizik. Birazcık çizik. Tek. Batırıp şöyle çıkarabilirsiniz. Yapmamanız gereken tek şey şu. Bastırdınız ve çekirdeğe kadar indiniz diyelim. Şöyle açıp bir tanesini deneyelim. Şu çekirdeğe bir çizik attığınız zaman burada minik bir yaralanma olduğu zaman zeytin kendini çürütecektir ve diğer zeytinler de bu şekilde çürüyecektir arkadaşlar. O yüzden çizdiğiniz zaman çekirdeğe inmiyorsunuz. Zeytinler de burada bu şekilde yüzüyor. Daha sonradan bu suyu boşaltabilirsiniz. Yani hiçbir sıkıntı yok. Ama doldukça zaten göreceksiniz. Suyunu boşaltacağız ve acılığının salması için ilk tuzumuzu koyacağız. Evet arkadaşlar, zeytinimizi doldurduk. Gördüğünüz gibi. Bu arada 10 litrelik bidon tam 6 kilo zeytin alıyor. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi bunları bu şekilde doldurduk ama suyunu boşaltacağız. Tepeleme zeytinlere dolduracağız yine. Ondan sonra da suyunu eklemeyi göstereceğim. Şöyle ağzına kadar dolduruyoruz. Bu arada eldiven takmanıza fayda var arkadaşlar. Çünkü zeytin çizerken eliniz renklenebilir. Turuncumsu bir renk alabilir. Bir de arada bazen böyle gördüğünüz zeytinleri koymayın. Arada kaçmış. Çok dikkat etmemize rağmen. Bu ezilmiş mi? Onu da alayım da. Bu da kötü. Aralarda siyah zeytinler oluyor. Hiç merak etmeyin, onlar da olur. Hiç sıkıntı olmaz. Mümkün olduğu kadar sallıyorum. Zedelemeden. Evet, ağzına kadar getirdik.
Şimdi tuz ve su koyma işlemine başlayabiliriz. Evet, ilk suyu koyarken arkadaşlar hidrometre ile işimiz yok. Limon tuzuyla da işimiz yok. Sadece birazcık tuz atacağız. Ben size onun oranını göstereceğim. 10 litrelik bidon için konuşuyorum. Kaya tuzu oranımızı hemen verelim. Elinizde böyle bir küçük bir bardak varsa arkadaşlar, bu su bardağının yarısına denk geliyor. Çay bardağından biraz az. Bu bir çay bardağı. Gram olarak da vereceğim size. Gram olarak da ölçüsünü vereyim. Evet, bunu da arasına aldım. 100 gram. Biraz alayım. Evet arkadaşlar, 100 gram şu şekilde bir bardağın, bir su bardağının yarısı kadar. 100 gram koymanız yeterli. Bunu yalnız direkt böyle içine koymuyoruz. <laughs> Aman. Şu şekilde yapacağız. Biraz suda eriteceğiz ve daha sonra da suyunu koyacağız. Evet, tuzumuzu koyduk. Karıştırabiliriz. Şunu da atayım buradan. Evet. Arkadaşlar dibinde illaki kalacaktır. Şu şekilde yapacağım ben. Dolduruyorum. Bunu dökmüyorum içine. Hemen üzerine su ilave edip tekrar bunu eriteceğim. Dibinde hala var. Gördüğünüz gibi. Yine aynı işlemi uyguluyorum. Evet. Şimdi suyumuzun geri kalanını doldurabiliriz.
Evet, ağzına kadar doldurdum suyu. Hemen kontrol edelim. Evet, çok iyi. Üzerine örtmemiz gerekiyor. Çünkü işte manlanma, ebelenme denen şey meydana gelebilir. O yüzden naylon bir şeyle de örtebilirsiniz. Ben yağlı kağıtla örtüyorum. Hiçbir problemi de olmuyor. En azından plastiğe göre, naylon poşete göre biraz daha sağlıklı. O yüzden onunla kapatmayı tercih edebilirsiniz. Şöyle kare bir şekilde yağlı kağıdı kestim. Şöyle kenarlardan bastırıyoruz. Ben başta buna salamura yaprağı koyacaktım ama tadını içeri vereceğinden eminim. O yüzden salamura yaprağından vazgeçtim. Biraz şöyle üstünü suda bastırabilirsiniz arkadaşlar. Bunu aslında hiç koymayabilirsiniz ama ben yine de koyuyorum. Hava almamasını sağlamak her zaman daha iyi. Bunu ama salamura aşamasında kesinlikle üstünü şu şekilde suyu bastıracaksınız ve hava almayacak. Yoksa üstü çok fena manlanıyor. Evet. Tamamdır. Ağzını artık kapatabiliriz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz hemen. Karanlık ve serin bir ortamda. Yani çok sıcak da olmayacak zaten. Yani önümüz kış. Ama tabii çok yemek yapılan bir yerse veya çok sıcak bir ortamsa buna dikkat edin. Hafif serin ve karanlık bir yerde olmasına özen gösterin arkadaşlar. Evet, daha önce yaptığım zeytinler karanlık ortamda olması her zaman daha iyi olur. Bunu da buraya bırakacağım. Güzel bir şekilde. Hemen üstüne tarihinde not edeceğim. Acelem yok. Tam zamanında bilimsel olmasını istiyorum. O yüzden tam bir hafta sonra suyunu yeniden değiştireceğim.